Arkadaşlar merhaba. Bu video sınır etkinlikleriyle ilgili bir öğretici video olacak. Etkinliklere bildiğimiz gibi şu yukarıdan tıklayıp bu taraftan geliyorsunuz. Şimdi buradaki sınır etkinliklerinin hepsinin saatini görüyorsunuz burada. Bunlar genellikle haftalık, yani 7 günlük olarak açılıyor. 7 gün sonra farklı etkinlikler geliyor. Burada para yatırma, yani acil durum paketi diyor. Yani 50 para ve 1000 taşı VIP artı 250 de veriyor. 110 TL'ye alabiliyorsunuz eğer isterseniz. Buradan Facebook'tan takip ederseniz bir seferliğine 500 taş, yani elmas, 3 tane de kahraman parşömeni alabiliyorsunuz. Ve burada sürekli indirim paketlerini görebilirsiniz. Yeni gelen etkinlikle alakalı. Bu şekilde de <clears throat> bu taraftan görebilirsiniz. Her etkinlik geldiğinde böyle bir genelde yüksek olur. Böyle bir satın alım yapabilirsiniz. Burada etkinliği görebilirsiniz. Mesela buraya girdiniz. Diyelim ki bu şekilde. Etkinlik neyse her etkinlik değişebiliyor. Gök labirenti olabiliyor. Böyle hayal fabrikası olabiliyor. Kahin çağrısı etkinliği var mesela. İşte 10 puan, yani 10 kahin çağrısı yaparsanız şu ödülleri ya da 20, 30, 40, 50, 60 diye gidiyor. 80. Burada Freya veriyor. Kahraman mucizesinde mesela kahramanları birleştirirseniz burada şu ödülleri veriyor. Görebilirsiniz buraya girip. Ruh yandırma galası. Burada ruh yandırmanıza göre vereceğiniz şu iki ödülü genelde siz kendiniz seçiyorsunuz. Kendi işinize yarayana göre. Burada karanlık veya ışıktan yapabilmek için kahraman veriyorsunuz. Size sözleşmeli yıldızlı taş veriyor. Burada mesela şu sandıktan verecek. Bu kahramanları alabileceğiniz sandıktan. Bunları yani bu her etkinlikte değişebiliyor. Yani buradaki şeyler. Genelde dediğim gibi bir haftalık oluyor. Aynen bu şekilde de mesela farklı bir etkinlik var. Şimdi bunların özelliği şu. Siz yani buradaki aslında mesela bizim her zamanki gidip de işte burada mesela dilek havuzundaki jetonları ya da kahin ağacındaki kahin çağrılarını ya da gelip işte çağrı çemberindeki kahraman çağrılarını sürekli peş peşe yani geldiği gibi kullanmayın dememin sebebi o. Bunu kullanırsanız buraya geldiğinde mesela diyelim ki kahin ağacındaki eğer şuradaki etkinlik <clears throat> hangi etkinlik? Şu etkinlik. Mesela güzel olsaydı da ben 80 tane çağırabiliyor olsaydım ve bana Freya lazım olsaydı ben hem kahin çağrımı yapacağım hem de aynı zamanda Freya alacaktım ya da buradaki diğer ödülleri de alacaktım. Buradaki beğenmezseniz kahin çağrısı ile ilgili etkinlik ya da diğer işte dilek jetonuyla kahraman çağrısı ile ilgili etkinlikler sürekli yeni tekrar tekrar geliyor.
Beğenmediyseniz buradaki ödüller işinize yaramıyorsa gene bekleyebilirsiniz, bekletebilirsiniz elinizdekileri. Bunların sebebi bu. Böyle yaparsanız daha hızlı gelişirsiniz. Yani etkinlikleri bekletmeniz gerekiyor. Bu söylediğim dilek jetonlarını falan. Başka türlü sadece onları kazanmış oluyorsunuz. Yani buradaki etkinlikten herhangi bir şey kazanmıyorsunuz. Bir de şurada Event Preview yazıyor. Burada yani gelecek etkinlik demek bu. Buraya tıkladığınızda etkinliğin başlama tarihi diyor. Yani 2022 10. ayın 21'i. Bu etkinlikler başlayacakmış. Mesela ne etkinliği olduğuna bakalım. Gök Labirent etkinliği başlayacakmış. Burada size işte taşlarla işte sandık alabilirsiniz. Mesela şu sandığı alabiliyormuşsunuz. Bu sandıkta şu kahramanlardan herhangi birini alabiliyorsunuz demektir bu. Bu genelde 8000 taş falan oluyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bir de dilek havuzuyla ilgili bir event gelecek. Yani etkinlik gelecek ve buradan Penny elde edeceksiniz. Sadece Penny değil de tabii ki başka karakterler, kahramanlar ya da başka öğeler, hani oyun içi eşyalar da verir. Sadece bunu vermez. Ama hani kaç dilek jetonu olur? Genelde hani dediğim gibi işte 100'e, 50'ye, 100'e, 200'e, 400'e, 600'e falan diye gider. <clears throat> Yani ciddi sayıda dilek jetonu biriktirmeniz gerekiyor. Ya da hani kahin çağrısından gördüğünüz 80 tane gerekiyor. Bir de kahraman çağrısından yanlış hatırlamıyorsam genelde 400-600 civarında falan geliyor. Bunları sürekli biriktirmeniz gerekiyor. Burada gelecek etkinlikleri, sınır etkinliği ne zaman başlayacağını görebilirsiniz. Bu etkinlikler şu zaten görebilirsiniz. Bir gün sonra bunlar bitecek. Yani çoğu bitecek şunlar haricinde. Bunlar bitecek. Bunlar başlayacak. Bunlar başladığında ise ne kadar süreceği, yani yüksek ihtimalle bir hafta sürer. 7 gün. Bu etkinlikler, şuradaki bu etkinlikler gidip yerine bunlar gelecek ve geri saymaya başlayacak ve sonraki etkinlikler gene burada belli olacak. Sürekli buradan etkinliği takip edip mesela diyelim ki siz dilek jetonu biriktirdiğiniz bir yere kadar, diyelim ki 300 dilek jetonunuz var. O zaman bir baktınız bir tane dilek jetonu etkinliği gelecek ve size penny lazım. Siz pazar yerinden her gün mesela kahraman parşömeni alıp biriktiriyorsanız bu sefer bunu almayı bırakıp sürekli bundan alabilirsiniz. Yani taşınız elmasınız yetiyor da bundan almaya yetiyorsa bundan almaya da devam edebilirsiniz. Ama buradaki etkinliğe göre, sonraki hafta gelecek olan etkinliğe göre nasıl zaten biriktirdiğiniz şeyi daha fazla biriktirmeye başlayabilirsiniz. Buradan bakarak. Söyleyeceğim şeyler bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Öğretici videoların, diğer etkinlik videolarının devamı gelecek. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar.